Süzlüğüne hayranım kızım. Annem o kadar laf etti, yine de kuyruğumuzdan ayrılmıyorsun.
Hayır, ben de sizin yüzünüzü görmeye meraklı değilim Defne. Serkan'ın hatırına kabul ettim bu işi.
Tamam kızlar, uzatmayın. Ya biz seni evet Serkan'ın hatırı için işe aldık. Ama burada bu iş yerinde aramızdaki husumeti unutacağız. Sonra nasıl istiyorsan öyle davran.
Merhabalar Nazan Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, ee, Tuna Bey, yaratıcı yönetmenimiz. Çok iyi referansları var. Alanında bir numara.
E aşağısı bizi kurtarmaz zaten.
Ay, tamam anneciğim. Defne, kızım.
Yani asıl patron diyelim. Sen şimdi genç görüp beni ciddiye almazsın diye söylüyorum. Bundan sonra atılan her adımdan haberim olacak.
Tamam anneciğim, tamam uzatma. Cemre, part time bizimle çalışacak.
Ben aslında moda tasarım öğrencisiyim. Staj için geldim buraya.
Güzel. Burada modeller için kataloglar da hazırlayacağız. Bence bize çok yardımcı olacak. Buyurun, size mekanımızı gezdireyim.
Hadi.
Burası kostüm ve tasarım odamız. Ama buranın böyle düzenli göründüğüne bakmayın. Çünkü <laughs> fotoğraf çekimlerinden önce burası darmaduman olur.
Yalnız ben böyle dağınıklıklardan hiç hoşlanmam. Lütfen arkadaşlara söyleyelim daha düzenli olsunlar.
Sen önce odanı topla. Ay Allah'ım yarabbim.
Anne bozmasana ya.
Ya bu Senem Zencir'in tasarımı mı?
Evet. Kendisiyle ilkbahar yaz koleksiyonunun kataloğu için anlaşmıştık. Bak, bu arada bakar bakmaz tasarımcıyı biliyor olman gözümden kaçmadı. Bu çok iyi bir şey.
Ben de biliyordum da görgüsüz gibi atlamak istemedim.
Tamam, biz toplantı odasına gidelim. Tuna Bey, siz de çalışanlara haber verir misiniz? Onları toplantı odasında bekliyorum.
Tabii Nazan Hanım.
Hadi canım.
Bu hep böyle aptal mıdır?
Kim?
Defne.
Ha. Ya evet, çoğunlukla öyledir. Beni pek sevmez, arkadaşlarımı da. Ay pardon ya, ben böyle direkt dedikodu yapan çalışan gibi oldum. Özür dilerim, kusura bakmayın.
Ya patronunu çekiştirmeyen çalışan mı olur? Kusura bakma diyorsun bir de. <laughs> Bilekliğin ne güzelmiş.
Bu mu?
Hı hı.
Bu bizim sevgilimle söz yüzüğümüz.
Nasıl yani?
Yani işte yüzük yerine böyle bir şey yapalım dedik. Bak üzerinde sonsuzluk işareti var.
Sonsuza kadar ha? Şanslıymış sevgilin. Fotoğraf stüdyosunu da görmeni istiyorum. Hadi gel.